Evet sayın seyirciler, bura Sağ Pazar Köyü. İsmail kardeş. Bak doğru mu çekiyor mu bak bir.
Sayıyor mu yukarıdan şeyler? Ben ne bileyim.
Ha, kaydediyor. Saniyeler atıyor evet.
Saniye atıyorsa tamam.
Şimdi tüfeği bana doğru doğrultma. Yanıma doğru da gelme.
Buradan vurabilir miyim?
Evet arkadaş vurabilecek mi? Siper alıyor. Biz de tüfeğin arkasına geçiyoruz tabi.
Hedefi de al.
Dur bakayım vurup vurmadığını net göreceğiz arkadaşlar.
Emniyet kapalıymış. Nasıl vurdun mu? Devrildi. He?
Vurdun, iyi, harika. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İşte İsmail'in başarısı.
Gayet iyi. Gel devam et. Devam.
Gale artık köy yoluna doğru gidiyoruz. Tavşan olsa İsmail tavşanı vuracaktı. Ama arkadaşlar boş tenekeyi vurdu.
5 tane, 6 tane.
Kaç delik açmış bakacağız şimdi sayın seyirciler.
6, 5 mi 6 delik var.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
4-5 yerinden Delik deşikmiş tenekeyi arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan 6.
Evet, İsmail'in işi bu.